S D S Plisse sineklik sistemine ait olan ve yüksek performanslı olarak geliştirilen bu sineklik, biraz sonra izleyeceğiniz özellikleri içermektedir. Monarch Screen. Monarch Screen Plisse sineklik, dekoratif, kompakt ve zariftir. Monarch Screen'de sineklik kullanılırken pileli tüller kolayca görülebilir. Pileli tül çekildiği zaman kolla çerçeveler arasına yerleşerek katlanır. Monarch Screen'de dünyada bir benzeri olmayan karşılıklı denge sistemi kullanılır. Sistem plisse sinekliği çeker. Pileli tülü saran tellere sıkıca tutunan yaylarla birbirine bağlı bir şekilde hareket ettirilir. Güvenli, sade ve düzgün kullanım olanağı sunar. Tel gerginliği, maksimum koruma sağlayan pileli tülleri destekleyen telin sıklığını, kullanıcının kontrol edebilmesini sağlar ve kolayca ayarlanabilir. Tek dokunuşla açılan kapı mandal sistemimiz, hatalı açılmaları önlemek için tasarlanmış olup, hafif bir dokunuşla açılmayı sağlar. Monarch Screen Plisse sineklik, içe ve dışa menteşeli, sürgülü ve daha birçok model doğrama sistemine uygun bir şekilde monte edilebilir. Pileli tülün yuvasından kaymasını önlemek için geliştirilmiş bir sistemdir. Şık ve zarif sineklikler için mükemmel bir çözüm sunar. Alt raylar, yerden gelen böceklere karşı maksimum koruma sağlar. Özel olarak tasarlanmış olup bakımı ve temizlemesi çok kolaydır. Tülün yerinden çıkması durumunda pileli tülün kolayca takılabilmesi için tül yüksekliği ve genişliği ayarlanabilir. Montajının kolay yapılabilmesi için de ters açılabilir özelliğe sahiptir. Monarch Screen ayrıca içe ve dışa açılan tekli kapılara da monte edilebilecek şekilde tasarlanmıştır. Çift kapı bağlantı kitimizle birlikte herhangi bir çiftli kapı sistemine de takılma imkanı sağlar. Monarch Screen Plisse sineklik, yedek pileli tül kartuşlarımızla kolayca değiştirilebilir. Doğru, uzun ömürlü, dekoratif ve kolay kullanımlı sinekliklere olan talep arttığından S D S Plisse sistemleri iyi ve doğru bir çözüm olacak, ihtiyaçlarınıza en iyi cevabı verecektir.